Merhaba arkadaşlar. Biz Oğuz'la baş başa yılbaşı kutlayacağız ve sizinle de bunu paylaşmak istedik. Gerze'de arkadaşımızın bir evi var. Oraya gideceğiz ve orada vakit geçireceğiz. Oğuz'la tek olacağız. Normalde Ankara'dan arkadaşlarımız gelecekti ama başlarına umulmadık şeyler gelince gelemediler ve biz Ankara'daki arkadaşlarımız <laughs> gelecek diye Sinop'taki hiçbir arkadaşımızla plan yapmadık ve onların hepsi de bir plan yapmış. O yüzden Oğuz'la baş başa olacağız ki zaten arkadaşlarımız olsaydı da evde olmayı planlıyorduk. Yani bizim evde olacaktık. Olmayınca biz dedik ki sessiz bir yere gidelim. Baş başa olalım. Öyle baş başa yılbaşı kutlayacağız. Belki izleyip siz de eğlenirsiniz. Neden olmasın ki? Ben alışverişe gidip gelmiştim. Alışverişte bir iki işte kuru yemiş cips falan aldım. Meyve suyu falan aldık. Şimdi onları hazırlayacağım. Sonra çantamı hazırlayacağım. Ondan sonra da Oğuz gelir ve çıkarız diye düşünüyorum. Size de bavul ne ya? Bavul hazırlamam. Çantamı falan çekmeyi düşünmüyorum. Zaten yiyeceklerimizi de orada masa hazırladığımızda gösteririm.
Yeni yılda umarım hepiniz çok mutlu olursunuz. Hepiniz her hayalinizi gerçekleştirirsiniz. Hepimiz birbirimizi çok sevdiğimiz, saydığımız, değer verdiğimiz bir yıl olsun. Öpüyorum, mutlu yıllar.
Günaydın arkadaşlar. Şimdi size sabah bahçeyi göstereceğim. Biraz öyle bahçeye gezeceğim.